Haydi. Bu taraf karanlık ama iki tane de bu taraf. Özümüzden iyi baxırıq. Her dakika gece gündüz, yaz, kış elimizden geldiği kadar hiçbir şeylerini eksik etmemeye çalışırıq. İlgilenirik yani. Belki de özümüzden daha iyi baxırıq yani bunlara. Yani büyük aksilik olmasa kendimiz, özümüz doğumunu yaptırırıq.
Doğumu kendiniz yaptırırsınız.
Özümüz yap, hə.
Ha.
Yani büyük aksilik mesela ters gelme gibi ne bileyim öyle bir şey olmasa yüzde hə, iğnəsində yani veteriner aracılığıyla mesela o gelir tasfiye ettiği şekilde kendim yaparım yani iğnesini, ilacını.
İğnesini de kendin. Peki Iğdır yöresine ait inekler var. Onlardan niye yoktur burada?
Var. İçeride de o da Iğdır.
Ha, diğer tarafta.
Hə, o da Iğdır yöresine aitti.
O da Iğdır değil mi?
Hə, bu da Iğdır yöresine aitti.
Bu.
Hə. Bu da Iğdır yöresine bizim eski kontok dediklerimizden. Bir de içeride var. İstersen bakabilirsin. Sen ışığı tutarlar. Sen lambayı hə, yerliye atılmış tohumdan olan şeydir. Şevrilenin şeyidir yani bu. Mesela o birisi var. Siyah bizim eski. Eski siyah. Simsiyah. En değerlimiz. Onların büyük olmasına olmaz.
Bu Iğdır yöresi de bu.
Hə, Iğdır yöresi en değerlimiz yani. Benim gözümde belki bunu şimdi maddi olarak değerli olmasa da benim için en verimli, en değerli hayvandır.